Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile bölüm bir çekiyoruz. Kanala bununla ilgili video attım bu arada. Görmeyenler gidip izleyebilir. Bilgilendirme. Hesabı bir şey bir şey izin istedi. İzin istedi. Hesabı kurdum mu bilmiyorum. Kurmadıysam da kurarım. Bu ne? Bilmek için kaynak paketi seç. Ah. Yüksek seçtik. Neyse zaten yüksek olsun daha iyi. Neyse tam bakalım bir oyunu kandırabileceğim mi dedim. Düşüğü bastım ama yok, yüksek seç seçildi bile. Neyse oyun bir açılsın, ben geliyorum. Arkadaşlar bu paketin inmesi bayağı uzun sürer. Daha anca şuraya geldi. Şöyle. Vallahi uzun sürecek de neyse hadi. Bekleyelim biraz daha, sonra geliyorum yüklendiğinde. Arkadaşlar, arkadaşlar hala yükleniyor ama bir şey diyeceğim. Ben P U B G'yi ilk defa oynuyorum. O yüzden biraz hata hatalı oynayabilirim. Bazı özellikleri bilmiyor ola, olabilirim. Siz yorumlarda izleyenler ve P U B G Mobile oynayanlar varsa yazsın, sevinirim. Neyse ya biz bekleyelim bir birazcık daha. Aa, zaten az kalmış. Şurada. Şurada. Neyse. Yüklendiğinde sonra mutlaka hemen geleceğim. Oh be arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda yüklendi ya. Oh. Nihayet. Ne oluyor ya? E, yeniden başladı bu. Neyse bakalım bir. Başlıyor. Aa, geldi Krafton. Bu ne? Havada gizli şey. Ah. Dümeni kabul et. Arkadaşlar geldi. P U B G. Durun ama sesini kısayım. Telif yiyeceğiz. Artık yemeyeceğiz. Sesim yüksek gelmiş olabilir. Bağırdım biraz. <clears throat> Neyse. Nasıl başlanıyor? Değil hangisi? Türkçe tamam. Nasıl başlanıyor lan? Ne oluyor?
Bu ne? İkinci sözlemiş. Ya aman. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Ya da ha dur. Arkadaşlar ben bir bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar maalesef yapamadım. Bir sonrakinde ama yapacağım. Bu videoyu yükle, neyse yükleyeyim. Neyse arkadaşlar ya bu videoyu yapamadık artık. Neyse sonra yaparım. O zaman yarın P U B G Mobile serisi için hoşça kalın, iyi kalın.